Adıyaman'dan gelen bir soru var. Bu anlatılan hurafelerin her çeşidi burada var diyor. Diyor ki Ahad Ahmet'tir, Ahad Allah'tır diyorlar. Yani Ahad Ahmet'tir. Arada mim farkı var. Bütün cihan o mimin içerisindedir. Ahad Allah'tır. Bir de vahdeti vücutçuluk olduğunu söylüyor. Var olan tek varlık vardır, o da Allah'tır. Sen iki görürsün, bu gözündeki şaşırıktandır. Var olan sadece birdir. Şimdi bunların tabi Müslümanlıkla, Müslümanlıkla uzaktan yakından alakası yok. Ama bunlar öylesine yaygın ki ben şimdi çocuklukta hatırlıyorum. Çocukken Erzurum'da sabah namazlarına giderdim camiye. Namazdan sonra bu Haşir suresinin son ayetlerini okurlar, arkasından da zikir şekerler. Öyle bir adet vardır. Bazen böyle la mevcude illallah diye bize zikir çektirirler. Tabi manasının ne olduğunu bilmiyorduk. Şimdi öğrendik ne olduğunu. <laughs> la mevcude illallah dediğiniz zaman Allah'tan başka varlık yoktur demek oluyor. Şimdi Allah'tan başka varlık yoksa o zaman herkes ne oluyor? Allah oluyor. Herkes Allah oluyor. Haşa. Herkes Allah oluyor. O zaman sanki haşa ha allah Teala millette dalga geçiyor. Haşa. Şimdi bu <laughs> tamamen uzak doğudan gelen bir inançtır. Gerçi eski felsefelerde, kültürlerde hep var. Yani e, bunu belli bir bölgeye, belli bir kültüre mal etmek de yanlıştır. Ee, yanlış inançlar bulaşıcı hastalıklar gibidir. Bir yerde bir çıktı mı eğer gereken tedbirleri almazsanız bütün dünyaya yayılır. Çok da çabuk yayılır. Şimdi mesela şu salonda bulaşıcı hastalığı olan bir kişi hepimiz hasta edebilir mi? der? Peki sağlıklı adamları hastaların arasına koysanız sağlık bulaşır mı? Sağlık bulaşmaz ama hastalık bulaşır. İşte bu şeyler böyle. Yani e, yanlış inançlar da tıpkı bulaşıcı hastalıklar gibidir. Eğer gereken tedbiri almazsanız size de bulaşır. Dolayısıyla her tarafa yayılıyor. Mesela işte bu e, Asya'nın güneyinde <laughs> işte, uzak doğu dediğimiz bölgelerde işte Hindistan, Pakistan, Çin, Kore, Japonya oralara kadar gittiğiniz zaman fenafillah inancı yaygın oralarda. Yani insanlar <laughs> bedenleri değiştire değiştirir, sonunda nirvana'ya ulaşıyorlar yani Allah'la birleşiyorlar. Allah'laşıyorlar. E bu da bize tasavvuf aracılığıyla gelmiş girmiş. Maalesef. Yani şeydir tabii yani bir bulaşıcı hastalık bir gelecekse o bir, bir birisinin vasıtasıyla gelir. Geliyor. Şimdi Cenab-ı Hak kendisini tanımıyor. Mesela ne diyor? Allahu la ilahe illahu Allah ondan başka ilah yoktur. El hayyul kayyum. Diridir, varlığı kendinde, kendindendir. La te'huduhu sinetun ve la nevm O'nun ne bir uyku tutar ne de uyuklama. Lehu ma semavati ve ma fil art. Göklerde ne var yerde ne varsa hepsi O'nundur. Şimdi bu su benim suyum değil mi? Bu su benimdir dediğim zaman bu su ben oluyor muyum? Benden başkasıdır. Şimdi Allahü Teala diyorsa ki göklerde ne var, yerde ne varsa hepsi benimdir diyorsa demek ki kendisinden başka varlıklar var. Gökler var, yer var, insanlar var. Sonra Allahü Teala <laughs> gökleri ve yeri hak ile yarattığını belirtiyor. Bu ayetlerden şey yapsana. illa bil hakkı ve ecelin musemme ve ma halaktu semavati vel ard öyle miydi? İlla bil hakkı ve ecelin musemme gökleri ve yeri hak olarak yarattık. Yani gerçek varlıklar olarak yarattık. Şimdi bunlar diyor ki senin gözünde şaşırlık var. Demek ki bunların bildiklerini haşa Allah bilmiyor. Evet, sat. Sat suresi 27. Kaçın sureydi sat? 38. 38. sure 27. ayet. <laughs> 456. sayfa. ''Ve mâ halaknes semâe vel arde ve mâ Yani diyor ki biz gökleri, yeri ikisinin arasındakini batıl olarak yaratmadık ki yani bunlar gerçek varlığı olmayan şeyler değildir ki. Şimdi çok, burasına çok dikkat edin lütfen. Yani şimdi burada ne diyor bu şahıs? Diyor ki yani soru soran demiyor tabi. Soru soran oradaki durumu anlatıyor. Ne diyorlarmış? Var olan tek bir varlık vardır o da Allah'tır. Sen iki görürsün bu gözün, gözündeki şaşılıktandır. Var olan sadece birdir. Bütün alemlerin aslı hayaldir. Şimdi Allahü Teala ne diyor burada? Diyor ki, ve ma halaknas sema'a vel arda ve ma Gökleri yeri ve ikisinin arasındakilerini yani batıl boş bir şekilde yaratmadık ki. Yani bunlar hayaldir falan değil böyle bir olay yok diyor. Zalika zannul kafarû. Bunlar hayaldir diyenler. Bunlar kafirlerin zanlıdır diyor Allah. Şimdi bunlara hayal diyenler Allah ne diyor? Kafir diyor. Allah'ın ifadesi bu. Allah'tan başka varlık yoktur diyenlere Cenab-ı Hak ne diyormuş? Kafir diyor. Velike zannul lezîne keferû. Bu kafirlerin zanlıdır. Feveylun lillezîne keferû minen nâr. Bu kafirlerin cehennemden çekecekleri var. Bunların hakkından ancak cehennem gelir. Ne yapacaksın? Yalan söyleyene karşı yapacağım bir şey yok ki. اَمْ <tık> نَجْعَلُ amenu ve اٰمِلُوا inanan İnanan ve iyi iş yap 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 yapanları kel-mufsidin, bu bozguncular gibi mi yapacağız diyor. Kel-mufsidine fil artı, yeryüzünde bozgunculuk yapanlar gibi mi yapacağız? Çünkü bunlar birçok kimsenin zihnini karıştırıyorlar. Em m nec'alul muttaqin ke'l Yoksa kendilerini koruyanları bu günahkarlar gibi mi yapacağız? Elbette ki değil. Buyur hangisi? 498. Evet 498. sayfa. <laughs> 38. ve 39. ayetler. <laughs> Duhan suresi. Dukan suresi 38 ve 39. ayetler. Ve ma halakna semavati vel arda ve ma beynehuma la'ibin. Gökleri, yeri ve ikisinin arasındakilerini eğlence olsun diye yaratmadık ki. Yani biz orada o, oyun, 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 oyun oynamadık oralarda göklerin ve yerin yaratılışında. Oyun mu oynadık? Ma halaknahuma illa bil O ikisini de gerçek varlıklar olarak yaratmışızdır. Bitti. Velakin ekseruhum la ya'lamun ama bunların çoğusu bilmezler. Evet. Şimdi Tabi bu burada kalmıyor. Ondan sonra devam ediyor. Allah'la Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i birleştiriyorlar. Diyorlar ki ahad Allah'tır. Bizim kitapta var o şeyde aracılık ve kitabında. Bir şeyh ki orada adı falan var. Böyle kut Allah'la Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i birleştiriyorlar. Diyorlar ki ahad Allah'tır. Bizim kitapta var. O şeyde aracılık ve şirk kitabında. Bir şeyh ki orada adı falan var. Böyle kutlu doğum haftasına yakın bir zamanda bana dergilerini gönderiyorlardı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem anlatıyor. Diyor ki, ahad Allah'tır, ki mim eder fark o mim içre olur bütün cihan gark ahad Allah'tır ahad ahad Ahmet'tir ahad Allah'tır diyor şimdi ahad Ahmet'tir ki mim eder fark o mim içre olur bütün cihan gark ahad yani ahad Allah'tır diyor Ahmet şimdi Arapça Yazıyı bilenler bilir. Ahmet mimi kaldırırsanız ahad olur. Ahmet peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in adı ahad de Cenab-ı Hakk'ın birliğini gösteren şey. Ahad Ahmet'tir diyor. Yani ahad Allah'tır. Ahad Ahmet'tir. Ahmet ne oluyor? Allah oluyor haşa. İkisinin arasında mim farkı var. Peki bu, bu mim kimden yana? Bütün cihan onun içerisindeymiş Ahmet'ten yana. Şimdi o zaman haşa peygamberimize ne demiş oluyorlar? Tıpkı Hristiyanlar gibi değil mi? Hristiyanların İsa'ya Allah demeleri gibi. Şimdi telefon ettim. Onun bir tanıdığına. O da ilişkiyi kurdu ve hemen o akşam İstanbul'daymış. Gittim onun bulunduğu yere. Dedim sizin böyle bir yazınız bana ulaştı. Böyle şey olur mu dedim. Derginin yazı işleri müdürüne dedi ki ben sana demedim mi ki bunu değiştir. Neyi dedim. Yani ahad Allah'tır diye bir ifade var onu değiştir. Tamam dedim. Ben değiştirdim sildim ne değişti dedim. Sen diğer kısmına sahip çıkıyorsun ya. Ahad Ahmet'tir ki mim eder fark, o mim işre olur bütün can gark. Yani Ahad Allah'tır, yani Ahad Allah'tır kısmını niye silmedin diye söylüyor. Tamam ben sildim dedim. Ne değişti? Yine Ahmet Allah'tır olmuyor mu neticede? Bunu nasıl yazıyoruz? Hocam sevgidendir dedi. Ne sevgisi? Cenab-ı Hak demiyor mu? Peygamber Efendimiz emretmiyor mu? قُلْ اِنْ كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللّٰهَ فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبُكُمُ اللّٰهُ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ De ki eğer siz Allah'ı seviyorsanız bana uyun. Peygamberi sevmek peygambere uymaktır. Ben öyle seviyorum falanla olmaz. Öyle lafla sevgi olmaz. Allah'ı seviyorsan peygambere uyarak gösterirsin sevgini. Başka şekilde olmaz. Neyse ikna edemedik, geldik. Bunun bütün detayları bizim Aracılık ve Şirk kitabında var. Bir dipnot olarak yazmıştım. Gerçi bizim kimseyi ikna etmek diye bir görevimiz yok. Ama o akşam meseleyi gayet iyi anladıklarını da biliyorum. Hala aynı şeyde devam ediyorlar. İnşallah ölmeden tevbe ederler. Bir de bir de tasavvufta şu vardır. Şeyhin Esmaullah ve Sıfatullah'ın mazharı olduğuna inanılır. Esmaullah ne demek? Allah'ın isimleri. Sıfatullah da Allah'ın sıfatları. Mazhar ne demek? Kendisinde ortaya çıkan kişi demek. Yani şeyh öyle, şey öyle bir kişi ki Allah'ın bütün isim ve sıfatları onun üzerinde var. O zaman bu ne olur? Allah olur değil mi? Zaten Allah'a giden yolun kapısı o. Oradan geçmezsen Allah'a zaten ulaşamazsın. Böyle inanıyorlar. Tamamen Allah'ın maketi olarak kabul ediyorlar. Bunlarla sürekli mücadele etmek gerekiyor. Tıpkı mantarlar gibi. Bir gün bıraktım ve ertesi gün her tarafı sarıyor. Sürekli mücadele etmek lazım. Yani bulaşıcı hastalıklarla nasıl sürekli mücadele ediyorsa bunlarda da sürekli mücadele etmek lazım. Yoksa hiç bırakmaya gelmiyor.